Gelin görün ki bugün Naim hocamız gibi birçok kişi de bu tarz bir görüş de ortaya koydu. İşte Lozan'la ilgili Sevr dayatması diyenler oldu bu Lozan ifadesine. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na dönüşle ilgili anayasa değişikliğinin gelebileceğine dair şerh düşenler oldu. Siz nasıl baktınız ilk aşamadan? Çünkü adım adım da gideceğiz ama bu tartışmayı açmak ne derece doğru? Bu endişeler ne derece haklı ya da evham mı yapıyorlar? Siz nasıl gördünüz?
E tabii bu tartışmaların olması çok doğal çünkü toplum hiç hazırlanmadı. E, bu tür süreçlerde uzun süre, uzun e, verilen emek, asıl emek o e, müzakerelerin kendisinden çok toplumun hazırlanması ve toplumdaki o dinamiklerin buna göre uyumlanması için e, e, çaba gösterilir. Çünkü sonuçta barışı yaşatacak olan toplum. Yani müzakere yapan taraflar bir anlamda kendilerini, e, kendi güçlerinden vazgeçmeyi, feragat etmeyi zaten ortaya koyuyorlar. Koymaları lazım. Bizde bir kere e, mesele e, yapısal olarak e, taraflar güçlerinden vazgeçmek gibi bir niyette değiller. E, oradaki yani bir demokratik süreçle daha da demokrasinin içinde ya biz de seçilebiliriz, seçilmeyebiliriz, olabiliriz, olmayabiliriz demiyorlar. Halbuki özellikle e, siyasi taraflarda, iktidar taraflarında bu e, kaybetmeyi, koltuğunu kaybetmeyi göze alıp e, prestij kazanma, toplumsal bir onur kazanma, tarihe geçme gibi e, hedefler olur. Bizde böyle bir şey yok. Tam tersi e, iktidarın hedefi çok belli. Da nasıl daha fazla yerimi sağlamlaştırabilirim gibi. Bir kere bu çok sağlıklı bir durum değil zaten. E şimdi e, şu iyi niyetleri anlıyorum. Yani Nasrettin Hoca hikayesi gibi ya tutarsa tabii ki güzel <laughs> toplumsal olarak da böyle e, yanımız var. E, ben Kürtlere yüzde yüz hak veriyorum. Yani Kürtlerin arasında şimdi asıl bu e, çatışmaların ceremesini çeken, acısını e, yıllarca çeken, e, gözüktüğünden çok çok daha fazla şeyler yaşandı çünkü. E, herkesin bir anlamda baskısı altında kalmış oldular, vesayeti altında kalmış oldular. O yüzden Kürtlerin arasındaki sevinci anlıyorum. E, Onlara bir şey söylemek ve eleştiride bulunmak e, iyimserliklerine ilgili e, doğru olmaz. Zaten burada onlar, beklenti Kürtlerin tarafında bu silahlı vesayetin kalkıyor olması veya silahların olmuyor olması, çatışma olmuyor olması. Hayır, örgüt sempatizanı olabilir, olmayabilir. Tam tersi nefret edebilir örgütten ama herkesin orada evet yani bu bundan kurtulmak.
Ama örgütle ilişkilendiriliyor. Sanki Kürt olduğu için de olabiliyor. Evet.
Yani ben bu değilim bir demek.
Evet.
Ee, e,
Kürt'üm dediğinde bile direkt onunla ilişkilendirilebiliyor.
Ama çok doğru bir noktaya değindi Sezin Hoca.
Haklısınız.
Yani şöyle hakikaten yani hiç örgütle bağlantısı yok, politik bir yönü yok. Yani
ters
İşlediği bir suç yok.
e, e, evet.
düşmüş olabilir, e, tam tersi canı yanmış olabilir.
Aynen tam tersi olabilir ama sadece Kürt kimliğinden kaynaklı ilişkilendirme ne yazık ki hep olmuştur yani.
Tabii tabii. Hatta ya işte bunu geçtiğimiz günlerde bir örnek veriyordu. Kürt sorunu nedir? Mesela işte yirmi bir plaka araba, altmış beş plaka araba e, Van'da, Diyarbakır'da bile yok.
Evet, evet.
Çünkü e, dışarı gittiğimizde biz o plakalardan dolayı dışlanıyoruz gibi. Ya bu güzel bir örnek tabii.
En somut örneği.
Evet, e, bence. Şimdi e, bu aşamada bu olanlar ancak uzun erimli bir e, zaman içinde e, gerçekten işte silahların bırakılması. Şimdi o noktada değiliz bir kere. Silahların bırakılması noktasında değiliz henüz.
Hı hı.
Böyle bir niyet beyanı var ama bunun gerçekleşebilmesi işte dünya örneklerinde de gördüğümüz gibi mesela ne oluyor? E, Evet ya o işte doksan sekizde e, Good Friday işte Hayırlı Cuma Anlaşması imzalandı.
İRA mesela, evet, yıllar sürmüş.
Ondan sonra iki bin e, tarihi konmuştu. iki binde yapamadılar onu. E, silahsızlanamadı, e, silahsızlanmak istemedi e, İRA. E, ve hatta o silahsızlanma sürecinde de farklı e, örgütler çıktı silahlarını bırakmak istemeyen, işte Real I R A ve Continuity I R A, o e, işte şey gerçek e, I R A ve şey e, İran'ın devamı gibi. E, yani o aktive oldu, bir tanesi bir tanesi yeni çıktı vesaire, neyse yani sonuç olarak orada mesela o öyle bir örgütsel ayrım oldu. Bir de e, şeyde yani iki bin bire kadar bu iş sürdü ki uluslararası bir komisyon vardı orada vesaire, işte hatta insanlar da inanmadılar. Yani toplumu inandırmanız, ikna etmeniz zor oluyor. Orada işte protestan tarafından e, silahlar aslında bırakılmadı. Fotoğraflarını görmek istiyoruz. Biz daha fazla e, e, kanıt görmek istiyoruz vesaire diye de tepkiler oldu. Her, her neyse velhasıl yani e, Türkiye'deki beni endişelendiren taraf bir önceki çözüm sürecinde de aynı şey söz konusuydu. Ya bir şey e, formüle ediliyor. O ondan sonra e, siyasetin bir kısmıyla kotarılıyor. Fakat bir kısmı tamamen dışarında bırakılıyor, toplumsallaşmıyor.
Hı hı.
E, ve ondan sonra da o elitler arasında, yani seçki elitler derken burada kastım güç odakları, yani burada <laughs> elitler P K K'da elit tarafı oluyor. Yani seçkinler değil buradaki kastım, yöneticiler, güç erk sahipleri.
Hı hı.
Onlar ve hükümet arasındaki bu işte müzakerede sonra bir yerde bir e, sorun yaşanacak ki bu sorun yaşanması çok muhtemeldir. E, bütün süreç çökebiliyor bir, bir anda. Ve biz Ço- çünkü toplumsallaşmıyor.
Pamuk ipliğine bağlı gibi sanki.
Çünkü arkasında sivil toplum yok.
Hı hı.
Arkasında işte şey yok. Başka partiler yok. Farklı taraflar yok. Siz e, gidip de ikna etmeye çalışmamışsınız. Demokratik e, mekanizmaları daha da toplumsallaştırmaya çalışmamışsınız. Kolombiya'da mesela kadın haklarının da entegre edilmesi e, çok büyük bir bölümüydü. Bizde tam tersi kadın hakları kalmıyor ortada. Yani işte toplumsal cinsiyet geçenlerde artık e, telaffuz dahi edilmesi neredeyse yasaklandı bir genelgeyle. E şimdi e, böyle bir durumda tamam ya tutarsa e, olursa Tamam, olabilir e, <laughs> belki ama yani Türk tipi başkanlık sistemi gibi bir şey bu. Türk tipi barış süreci diye bir şey veya işte o bu <laughs> yani ne, ne dersin, Kürt ve Türk tipi barış süreci gibi bir şey e, olmuyor.
Türk tipi barış süreci başlığı verdiniz.
Yani hiçbir örneğe benzetmemişsiniz. Siz e, tamam, çok haklı Figen Hanım, doğru.
Hı hı.
İsviçre'de kaç tane dil konuşuluyor? İsviçre bölünüyor mu?
Tabii burası Türkiye olduğu için tabii İsviçre'den farklılıkları da var.
Dünyanın en müreffeh ülkelerinden biri. Ama İsviçre'de de yani gidip belediye başkanlarını hapsetmiyorlar. <laughs> Kayyum atamıyorlar. Yani keşke öyle olsak ama biz orada değiliz.
Twitter'a erişim engeli gelmiyor.
Ya biz e, burada e, bu e, hep anestezisiz bir ameliyat gibi diyorum. Topluma empoze edilmiş oldu ve böyle reaksiyonların çıkması da gayet doğal. Normal şartlar altında barışı destekleyecekler bile e, empati kuramaz bu durumda. Yani o açıklamadaki tabii Lozan'ın geçmesi doğru bir şey değil. Orada ona dikkat edilebilirdi. Tamam, herkes kendi kamuoyunu, kendi kitlesini tutmak zorunda. Ama yani burada gerçek bir niyetiniz varsa siz Türkiye toplumunu da kazanmak için bir şey yapıyor olmalısınız. Ee,
Soykırım ifadesi de mesela e, rahatsız etti belli bir kesimi.
doğal tabii ki, yani burada bir de dediğim gibi yani e, farklı farklı kendilerine göre açıklamalar yapabilirler. Neyse, bilemiyorum artık, ya da ona göre bir e, bu özellikle Türkiye'nin muhatap alacağı bir metin olacağı için ona göre e, düzenlenebilirdi vesaire vesaire. Ama burada e, hükümet tarafında da bu işi toplumsallaştırmak için hiçbir niyet yok. Keza işte ne oluyor? Bugünlerde gene C H P'nin işte milletvekillerinin dokunulmazlığı kalkacak gibi şeyleri duyuyoruz. Hadi diyelim onlar, o daha tevatür olsun. İşte belediyelerin herhangi bir ödenek alabilmesini daha da imkansız hale getiriyorlar. Somut bir durum var ortada. E, hal böyleyken çok e, maalesef ümit vermiyor. Ve ben her seferinde böyle gamlı baykuş olmaktan da mutsuzum. Çünkü geçen sefer de yemediğim laf kalmadı bu barış süreciyle ilgili ama sonra E, Taybet Ana'nın cenazesi yerde kalırken, o büyük askeri operasyonlar yapılırken de e, barışı savunan ve bana laf eden insanların hiçbiri de yoktu orada. Onlar da hemen taraf değiştirip bu sefer e, öbür şeyi savunuyor olmuşlardı. O yüzden e, bazen şüpheci yaklaşmak aslında bar- asıl barışı savunmak.
Evet.